Bir kral aşkı için tüm imparatorluğu arkasında bırakır mı? 8. Edward bıraktı ve bu İngiliz tarihinin en büyük skandallarından biriydi. 1936'da İngiliz tahtının yeni kralı olan 8. Edward bir kadına aşıktı. Wallis Simpson. Ama bir sorun vardı. Simpson hem Amerikalıydı hem de daha önce iki kez evlenmişti. Kraliyet, hükümet, hatta kilise bu ilişkiye kesinlikle karşıydı. İngiliz hükümeti sonunda resti çekti. Birini seçmek zorundasın. Tahtı mı yoksa bu aşkı mı? Ve Edward tüm dünyanın duyduğu o unutulmaz sözleri söyledi. Aşkımdan vazgeçersem taç zaten hiçbir anlam taşımaz. Ve 11 Aralık 1936'da dünya nefesini tutmuşken Edward canlı yayında konuştu.
That night, it was for me a moment of deep sadness, and the words I spoke were these.
Sevdiğim kadın olmadan bu ağır sorumluluğu taşımak mümkün değil. Böylece bir İngiliz kralı aşkı uğruna tahtından vazgeçti. Yerine kardeşi 5. George geçti. Ki onun kızı bugün bildiğimiz Kraliçe 2. Elizabeth. Yani bir aşk uğruna verilen karar İngiltere'nin geleceğini tamamen değiştirdi. Bazen tarihte en büyük devrimler bir kalbin attığı yerde başlar.
God bless you all. God save the King.